Size hiçbir yerde olmayan bir bilgiyle geldim. Bunu öğrenmek için kaç tane YouTube videosu izledim bilmiyorum ki en son izlediğim videoda da yanlış bir bilgilendirme olmuş. O da şu ki, Tuğba'cığım getirir misin?
Tabii ki.
Sevgili asistanım Tuğba'cığım, en büyük yardımcım.
Merhaba.
Şu D J I mikrofonu var ya arkadaşlar, çok meşhur. Bazıları buna tüylü mikrofon diyor hatta. Reklam değil bu arada. Şimdi bu mikrofonun şöyle Type-C girişi var arkadaşlar. Artık bu Type-C girişiyle birlikte geliyor ve bu iPhone on beş altı telefonlarda Type-C girişi olmadığı için tak çalıştır yapamıyorsunuz. Benim izlediğim videolarda iPhone on beş üstü telefonlarda da tak çalıştır bir şekilde çalışmadığı, bunun için ekstra farklı bir uygulama kullanmanız gerektiği yönündeydi bilgi. Ama bugün arkadaşımın on altı Pro Max telefonuyla denedik. Tak çalıştır bir şekilde iPhone kamerasıyla birebir uyumlu şekilde çalışıyor. Hatta ben de şu an bu Mic Mini iki, ikisi bir arada çalışıyor ve çok güzel bir ses kalitesi var. Eğer düşünüyorduysanız, bana böyle sorular gelmişti. Kesinlikle alabilirsiniz. E, alma fikriniz varsa.